Tamamdır abi, nasıl istersen işareti kaldır.
Erdoğan de, deli deli tuttur ha.
<laughs> Vallahi deli Erdoğan, Erdoğan deliği tutturmazsa çok kötü delik tutturuyorlar <laughs> bilesin bak.
Tamamdır abi.
Ben, ben sana ben sana info vereceğim.
Vallahi abi.
Benim benim verdiğim infoya yakın bir yere çakıl.
Ara sıra işte gelmiyor o nasıl info. Hiç görünmüyor ya. Havada falan kalıyor.
Havada kalıyor.
Vallahi bu şey yapıyorlar.
İnerken atıyorum tam sana.
Bayağı bir delik tutturuyorlar burada.
Kanka Erdoğan'ınki e, cihazdan dolayı açılmıyor ya garajın girişi. Erdoğan direkt çakıl abisi.
Watch out!
Direkt çakıl. Az ileride daha az ileride.
Watch out!
Devam ke devam ke sağ sağ.
Marked a location.
Şu
Şimdi de bir ekip var, başka yok. Çatıya indik. Çatıya indik.
Oy bu hediye geldim ben.
Çatıya indik.
İnen, inen var mı? İnen oldu mu?
Hediye geldim. I am I am.
Üstümüze.
Geldiler geldiler.
İçeri almayın.
Minak. Bitirmeyeceğim adam Türk. Kanka alo.
İçeride bir tane daha var.
Alo. Lan niye çıktın hemen? Hain insan. Ahmet abi içeride. Yatma bir içeride mi?
Az da ya bir baygın daha verdim çatıda ben.
Burada burada. Çatıda bu kesin ya. Çatı çatı abi bu.
Evet. Bir mermiyi bitirdim.
Karşı var, karşı var, karşı var. Üç numara karşı var.
Sıkıntı yok reis. Sen Suriye ekibinden misin?
Aa, baygını çalıyor.
Hayır lan. Ben baygın almadım. Hain insan. Benim kilim gelmedi ya. Çaldı mı ne yaptı?
Çaldı bot amına sen de finishlesene o.
Çalmadı, çalmadı. Çalmadı.
Çaldı lan çocuğuma haber. Ben iki tane aktifleştirdim Ahmet abi. Geri kalanlar sizde abi.
Tamam bir tane kaldı zaten. O...
Lan beni beni dışarıda bıraktınız.
Toprağın bir yerde sefte kal biraz. Açılıyor zaten. Evet.
Şey şey tarafı var, Gatka tarafı var, dikkatli olun.
Aa aynen dikkat et kanka.
Aynen haklısın.
Katkı atlamışlar.
Ahmet abi beş altı var mı abi?
Attım yüz tane.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Araç araç araç.
Araba mı geldi? Araba geldi. Araba geldi.
İndi. Solda da sol. Önünde.
Ahmet abi gel şu bize
Burada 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 beyler.
Er Erdoğan altı x'i bırak abisi.
Alacağım abi, vereceğim abi.
Info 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 info.
Şurada abi.
Marked a location.
Oynadım mı?
Arkasına bir daha var. Arkasına bir daha var. Bir daha var arkasına. Arkanda hemen babuş.
O baygın, o baygın olması lazım. Aynen baygın.
Ha baygınmış o.
Çok süpersiniz ya.
Kötü vallahi.
Kalkan bulamadık ya.
Devam et, devam et, devam et, durma.
Ben
Araç fight yapabiliriz.
burada durmayayım mı?
Çek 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 devam et babuş, tepeye falan çıksaydı keşke. Araç geldi, araç araç araç.
Araç.
Araba gel.
Hangi dur dur. Dur canlarım canlarım. Elinize kolunuza sağlık.
E, pompa ki, pompa ki arabayı al arabayı.
Devam ki. Resmen.
Aa gördüm.
A aşağıdalar.
Watch out!
Ay, çatıda. Çatıda çatıda.
Watch out!
Aşağıda da var.
Aşağı neresi?
Aşağı şurada şurada.
Okay.
Aa.
Watch out!
Biri de şurada.
O indi ya, bir aşağı atladı ya.
Kalktı.
Arabanın tekerini alıyorum. Arabanın tekerini alın. Ben de aldım. Bir tane ben aldım.
Bir yerden sıkıyor ama.
Uy. Şu şeyin oradan pikliyor bak, şu şura var ya. Tam şurada.
S K S sıkıyor bir de.
Tam şunun arkasına pikliyor
Marked a
Ha oğlum bak S K
babuş.
location.
S'ci benim lan.
Bir tane de şunun arkasına.
Marked a location.
Oy iki baygın.
Aynı beraber sıktık.
Öyle bakma
İki baygın. İki baygın.
Basıyor muyuz?
İki baygın.
zalimin oğlu, bakma. Yok kanka, kalabalık.
Basıyor muyuz? Bas bas dört.
Kalabalık.
Dur ki şuradalar ama bombalarız abi.
Marked a location.
Sağdan git, sağdan git.
Üste çıktı, üste çıktı, üste.
Önümüzde adam yukarı çıktı.
Sol vuruyor, sol sıkıyor beyler.
Bombam yok benim.
Soldan geldi. Canım yok, soldan geliyor. Önümüze içeri giriyor.
Hayır. Çok iyisiniz.
Sepime.
Çok iyisiniz.
Çektirmeyin.
Kaldırmanız lazım.
Aldım aldım ikisini aldım.
Aldım ikisine, süper.
Hayır yalan ya.
Abi kit
İkisini aldım.
Öyle bakma zalim.
dönemedim ya. Kit dönemedim ya.
Ya bu emülatörler nerede, bu emülatörler ya?
Baboş kit dönemedim ki.
Nerede bu emülatörler?
<laughs> Bomba çektim, bomba ata ata geliyor. Ulan kite basıyorum, tuş atamışım arkadaş. Bu güncellemeden sonra boku çıktı ya.
Abi yazık ettiriyorsunuz biz adamlara ya.
Abi bir çıkak gidek bence.
Ama güdümlüm nasıldı kanka?
Adamı yukarıda bir oturtturmuşum güdümlüye.
Çıkmamız lazım, çıkmamız lazım. Alan vuruyor, çok kötü vuruyor.
O oyunun en iyileri bitti.
Yok. Yok.
Ama bir headshot vurdum. Aynen de Ahmet abi nasıl sen ikimiz baymamız? Nasıl öleceğim pozisyonu? Araca biraz motor olmuyor.
Abi sizi bekliyoruz ha.
Is coming.
Abi.
Let's go. Kanka silah değiştirdim ya, tutamaklara eksik tutamak falan aldım ya.
Abi daha, daha bir seviye kastım var.
Ben de üçledim ben.
Hı.
Vurmaz bu alan ya, korkmayın.
Benim iki de hepsi kıpkırmızı anasını satayım.
üç var da ben iki de hasarlı, yüzde bir canı keşke almasaydım.
Bir araç fight'ı lazım.
Ama adama inceden A V M'yi bir atmışım var ya, ip inceden.
Ben de yaptım ya elini. Aynen de baymamız çok iyi oldu. Kaldıramadılar.
Kastı.
Niye çöktü bu kadar? Çok pis kastı. Ha burada bir kask bakalım ya.
Araç fight'ı oldular.
Kaskım yok valla.
Aa shelter'da. Aa sağ tepede
Tepe
Önümüz önümüz önümüz
var.
tepe tepe tepe
önümüz.
Watch out!
dolu. Tepe de dolu, tepe de dolu beyler.
Kanka güz güzel bir noktaya çık kanka, buradan göremeyiz kanka. Şuralara bir
Yok kask
Watch
yere çık.
bakacağım.
out!
Tam şurası iyi.
Marked a location.
Bin arabaya.
Gelin lan.
Kaskım yok.
Babuş gel gel, bende de yok. Kask gel, bir şey olmaz gel.
Erdoğan abi sağdan bir tane yukarıda şey var. Ee, mantar gibi bir şey var. Kulübe var.
Adam var, adam var, adam var.
Watch out!
Aa gördüm.
Marked a location.
Burası da dolu.
Tamam. Erdoğan devam ki. Aa burada sal Erdoğan.
En tepelerde aldım adamları.
Sal abi.
Oy bura. Adam var, adam var. Lan. Araç geliyor, araç araç.
Araba geldi. Araba geldi.
Durdu önümüzde beyler.
Geride kalın. Geride kalın abi.
Ahmet abi adam. Sağda.
Watch out!
Kaçıyor kaçıyor Ahmet abi şurada.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ananı sikim, bomba düştü.
Şurada. Kit var mı ki? Ahmet abi şurada.
Atıyorum abi. Atıyorum abisi. Kafamı karıştırma Erdoğan, atıyorum.
Canı çok güzel, canı çok güzel.
Erdoğan al.
Geride kalma.
Arkada.
Baygın.
Kit dönüyorum beyler, mecbur.
Evet, T G'lere geldim.
Al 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 Erdoğan al.
Arka geliyor.
Er Erdoğan al.
Bir saniye abi, bir saniye kit döneyim hemen. Alıyor alıyor, kaldırıyor zaten.
Kulübenin oraya oynadım. Bana destek ver.
Molotof atayım, girme abi girme.
Kulüben orada yok.
Basma basma.
Ben yokum.
İki var var var, bir var bir var bir var. Bir var kulübenin orada, bir baygın bir var. Helal.
Temiz.
Tamam tabii.
Temiz. Arkaya bak.
Arka arka.
Amına koyacağım onların beklesin.
Bunlar R T G. Bunlar R T G.
üç numara bana dört tane sis borçlu.
Koruma çek, koruma çek. Kaç tane?
dört tane sis borçlusun.
Senin canın olsun.
Kanka iki tane de iki tane de ben salladım.
altı tane. O ben arkadan sıkan ipne nerede?
Bir de ben attım.
Bir dakika. Ben zar zor kurtuldum ondan.
O sizi sizi bitiriyordu kanlı kuzgun var ya, buradaki kanlı kuzgun.
Watch out!
Adamı delik deşik ettim.
Watch out!
Ha gördüm gördüm seni.
Info.
Verdin o
Enemies ahead!
Altın info.
tamam, verdin o infoyu, aldık o beyni.
Ama bu R T G ha. Mumyalı.
Helal.
Helal sana.
Bu, biri daha var sanki, biri daha vardı.
Helal. Gitti bu. Bitti bitti. Direkt bitti bu.
Kanka tepede sıkan bu değildi sanki ya.
Direkt bitti de alan yapmamız lazım. Boş yere gitmek. Bak kalkan bir tane bulabildim ya.
Bende hiç yok valla.
R T G'lere gitti sanırım.
Abi lazım olacak vallahi, o kadar loot var orada.
Bakın abi alanda lootlar, detaylı bak lootlara.
O arabamız yanıyor vallahi.
Var var, adamların getirdiği araba var herhalde.
Ah be.
Aa var, bunda kalkan var.
Aldım aldım bir tane aldım.
Aldı herhalde, biri aldı.
Ben alayım kalkan.
Alandayız zaten.
Adamların getirdiği arabaya laf. Aa burada var var, Tesla var burada.
Kalkan yok.
Ya artık alma şu uzatılmışı ya.
Erdoğan kim lan bunlar?
Abi bunlar oyunu daha yeni öğrenmeye çalışan arkadaşlar.
Ama ben eğer Erdoğan solda açılmasaydım var ya, bak hele buradaki adam hepinizi bitiriyordu.
Watch out!
Aa buradaki adam.
Hani var mıydı? Ben bir karambol görmedim ya.
Adam bak, aa buradaydı adam. Kanlı kuzgun tam dürbünü size açtı. Adamı indirdim.
Sesi var mı burada? Ha, normal.
Nereye gidiyor bu ya? Nereye gidiyor?
Bir dakika.
Şşş, nereye gidiyor?
Bag'dan araç görünüyor. Burada araç var.
Watch out!
Tamam.
Dürbünsüz bakın.
Ay,
Aynen aynen aynen, aynen araba var orada.
ben
Sıktı.
Oy biz.
vuruyor vuruyor.
Sıkıyor zaten.
Arabayı yukarı çek. Heh, tamam.
Bir onlar sıkıyor zaten.
Ha önümüzde var.
Sağda dur. Sağda kırmızı evde dur.
Öyle yapacağım.
Tamam. Kapatın amel defterini.
Sesimi aldım Ahmet abi.
Biri benimle oynasın, iki kişi hayra kalsın.
Yok abi çıkmayın artık, ileriye gitmeyin. Artık adamların yerini tam bilmiyoruz.
Öndeki maviden ses geliyor.
Aa ma aynen aynen mavi mavide adam var.
Ahmet abi tepe olabilir mi?
Mavide adam var.
Marked a location.
Oyna.
Nereye baydın?
Soldaki baygın. Sol, solda açılana baygın.
Erdoğan mavi evde adam var abi. Mavi evin dibine gir, bombalayak. Bombaları çek.
Bu yanıma bomba düştü.
Uş. Uy.
İki baygın Ahmet abi oyna.
Uy. La gel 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 oyna benimle.
Bir taraf kaldı.
Marked a location.
Baygınlığa geçti, baygınlığa geçti.
Uy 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 uy.
Ah be vurdum biraz. R T G mi lan bu?
Harcattırıyorlar bize kendilerini. Erdoğan bombaya var ya çok can yanacak bombalara.
Aha üç
Bomba iyiydi. Ben attım.
level kask buldum.
Adım adım bombacı mülayime çıkacak ya az kaldı.
Şehirleri.
Canımı
Son iki kişi.
sekiz var.
canına katarcasına. Kanka bu maç videoda mıydı?
Ben tepeye çıkmam yok mu?
Bir de bir de.
Hı.
<clears throat>
Aldım abi.
Bence ma malzeme çıktı sana.
Bundan bir iki el önce attık onlar da da güzel. Ya bir tanesine çok iyi malzeme çıkartıyorduk da. Bir tane yılanın birine denk geldik.
Watch out!
Anasını satayım içine sıçtı bıraktı ya.
Killer ne durumda?
on üç.
Beş bende var.
on üç diyen kimdi? Erdoğan sen miydin lan?
Yok abi.
Yok bizim bizim babuş.
Ha, altı bende var.
Abi son iki mi kaldı?
Dört de bende var.
Şimdi ara ki bulasın anasını satayım.
Vururuz vururuz.
Ya istem abi gel biz bombaya kendimizi bitirek ya. Akşam adamları bir saat bulmaktan sevmiyorum cidden.
<laughs>
Ben birini vuracağım bunu.
Lan araç geldi diye araç geldi diye sprey atıyordum neredeyse. Ara, alana gidelim babuş.
Ay sen sür aracı. Sür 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 bas bas bas. Ahmet abi ay araç. Kaç yok mu ki? Adam kendini ne? Aa tepede araç var. Ahmet abi şuraya bir çıksana.
Watch out! Watch out!
Kasıyor, kasıyor burası. Tepe dolu, mantar dolu herhalde.
Bir mantar uğraşsana, benim de şüphem var.
Ya mantar ya da bence sağdaki evler de dolu olabilir beyler.
Ben bir mantar yana bir molotof atayım bakayım içine. Kapısı açık Allah'ım var.
Yok yok. Yok yok yok.
Boş.
Yok yok temiz.
Temiz. Aynen.
Kanka şu Fury evi var ya bak tepenin altında şu altımız orası olabilir ha.
Temiz.
Şurası.
Aynen aynen aynen.
Biliyorum kanka.
Ses kasalım.
Sağda araba,
Arkamızda arkamızda arkamızda.
Araç araç araç.
araba sesi aldım.
Arkamızda dedim ya.
Oğlum
Fury'e mi kafa?
İnmeyin inmeyin alan dışı.
niye durmadın?
Bin bin.
Fury'e kafa attılar.
Geri geri tepeye tepeye çıkalım ya.
Nereye indik biz? Info sağ sol.
Fırın içinde, fırın içinde, fırın içine.
Oynuyorsunuz mu?
A V M yedi oyna oyna oyna
Oyna oyna oyna oyna.
Bas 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 bekleme bas.
oyna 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 oyna. Oyna. Oyunu aklını aldım onun.
Nerede baydı? Ha
E, alt
Bomba çekeyim mi bomba?
aynen gördüm gördüm aracı.
katta.
Bomba atıyor.
La bombaya git hayır.
Geç biraz.
Üst katta molotof çekiyorum, gitme.
Dışarıda.
Kime, kimin şeyine çıkarsa artık. Bomba var beyler. Beyler üstte bomba var. Gidin.
Yat aşağı aslan parçası.
Ahmet abi canı birdi lan onun.
Abi benim benim M S'im var.
<laughs>
M S'im olmaz onu çoktan patates ettiydim. M S'im var benim.
<laughs>
Çıkamadım Erdoğan, kaç kere sen geldiğinde ben oraya çıkmaya çalışıyordum.
Benim çok iyi.
Helal. Bak çok güzel fight'tı. Hem hızlıydı hem de güzel zevkliydi.
Kaç?
Aynen.
Ee, on, yirmi.
yedi bende var.
yirmi mi? otuz mu?
on üç, on, yirmi üç, otuz var.
He?
otuz iki, otuz kille bitirdik maçı.
yirmi, yirmi, yirmi.
Kanka benim kill çal kaldırmış adam ya.
Ha, iyi.
Vicdansız hangi ara kaldırdı hemen.
<laughs> Helal.